Biraz şaşırttınız Aysel.
Neden?
Tombul derken yani.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Tabii hep şeydir, beni de sokakta görüp son kararın falan dedikleri gibi bir şey oluyor bu.
Evet.
Peki efendim, ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim. Okan Üniversitesi'nde Bankacılık ve Finans 2. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. Böyle.
Anneniz, babanız kimdir, ne iş yaparlar?
Ailem annem ev hanımı, babam serbest meslekle uğraşıyor. Kadıköy'de oturuyoruz. Kız kardeşim var, liseye gidiyor.
Kardeşleriniz var mı? Niye katıldınız yarışmaya? Ben böyle ahiret sualları devam edeyim.
<laughs> Ya şans, ben olur zannetmiyordum. Oldu, hala inanamıyorum olduğuna. Ama hani şey, hedefim vardı, artık yok, heyecandan kalmadı.
Her şeyi unuttunuz mu?
Unutmadım ya, gelir.
Peki kiminle geldiniz yarışmaya?
Arkadaşlarımla geldim.
Arkadaşlar merhaba. Kaç arkadaş var orada? 3 tane mi?
3 tane.
Merhaba Kenan Bey, üç kişi geldik.
Peki.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederiz. Neredeyse birbirinize benziyorsunuz dördünüz de.
Biz ikiziz. O da arkadaşımız, evet.
Aa ondan. Peki. Peki buyurun. Tanıyalım sizi.
Ben Pelin Arma, Melis'in okuldan arkadaşıyım. Aynı dersleri alıyoruz. Melis çok heyecanlı. Yani heyecanla yenilmezse yapar diye düşünüyorum.
Efendim size merhaba diyelim.
Merhabalar Kenan Bey, ben Aysen Akkaş. Aysen'le 3 yıldır tanışıyoruz ve aynı bölümde okuyoruz. Ben de eğer heyecana kapılmazsa başarılı olacağını düşünüyorum.
Efendim size de merhaba diyelim.
Merhaba, ben Selin Harma. Okan Üniversitesi'nde okuyorum ben de. Melis'i 3 yıldır tanıyorum. Yapacağına inanıyorum. Başarılar diliyorum arkadaşıma.
Başarılar diliyor arkadaşlarınız. Biz de başarılar diliyoruz ve yarışmaya başlıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Şartları biliyorsunuz. Geliyor ilk soru. Sevdiğiniz insanın ailesiyle iyi ilişkiler kuruyorsanız nereyi içten fethettiğiniz söylenir? A. Çeteyi. B. Cepheyi. C. Kabileyi. D. Kaleyi.
D. Kaleyi son karar.
İkinci soru. Hiçbir mal varlığı olmayan kişiler dünyada nelerinin bile olmadığını söylerler. A. Dikili ağaç. B. Kuru ekmek. C. İncir çekirdeği. D. Kuru dal.
A. Dikili ağaç. Eminim son karar.
Radyasyonlu bir alana girerken gördüğünüz simge hangi renklerde olur? A. Sarı yeşil. B. Sarı siyah. C. Siyah beyaz. D. Kırmızı beyaz.
Ben telefon joker hakkımı kullanabilir miyim?
Pekala efendim. Bakalım telefonların öbür ucunda kimler var? Yalçın Beşiktaş, Aysel Yıldıko ve Mehmet Gencoğlu.
Ben Mehmet Gençoğlu'nu aramak
Arıyoruz efendim. Biraz da bilgi istiyoruz hakkında.
Elektrik elektronik mühendisi kendisi. Benim Türkçe öğretmenimin çok yakın bir arkadaşı. Abim olur. Güveniyorum.
Evet, Mehmet Gencoğlu'nun telefonu hazır, çalıyor. Alo.
Alo.
İyi akşamlar Mehmet Gencoğlu.
İyi akşamlar Kenan Bey.
Efendim nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, biz de iyiyiz, yarışmadayız. Aysen Tombul'la yarışıyoruz. Bir sorusu olacak size. Doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım, dinliyorum.
Kolay gelsin efendim.
Radyasyonlu bir alana girerken gördüğünüz simge hangi renklerde olur? A. Sarı yeşil, B. Sarı siyah, C. Siyah beyaz, D. Kırmızı beyaz.
Sarı siyah.
Teşekkür ediyorum Mehmet abi.
Rica ediyorum. Evet.
C. Siyah beyaz, eminim son kararım. Sarı.
Evet, şaşırmakta haklısınız.
Heyecandan.
Ben de şaşırdım çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Müdahale de edemedim, etmemem gerekiyor çünkü. Bu da bir ders bana sorarsanız. Kulağımıza küpe olması gereken bir şey. Evet. Vah hayat demişti ya o köylü.
Vah.
Bize ne diyelim? Vah yazık.
Kısmet.
Peki, kısmet. Buyurun.
Teşekkür ederim Kenan.
Başarılar diliyorum. Buyurun.